Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Capcut'tan editler nasıl yapılır onu öğreteceğim. 3 video şeklinde olacak. Sonrasında yaptığım önceden editleri nasıl yapıyorum onu öğreteceğim. İlk önce kendinize kaliteli klipler bulmanız lazım. Onun için Telegram'a ve Snaptube kullanabilirsiniz. Telegram'a kanalımızı videonun açıklama kısmından bulabilirsiniz. Google'den Snaptube APK yüklemeniz lazım. Başka yerden yükleyemezsiniz. Kaliteli kliplere rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Aldığınız klipleri bu şekilde koyup kırpın. Ses için videodan ses alabilirsiniz ya da müzik uygulamasına indirdiğiniz müzikleri kullanabilirsiniz. Sesi kliplere göre ayarlamaya dikkat edin. Sonraki videolarda daha detaylı göstereceğim. Ekran boyutunu böyle ayarlıyorsunuz. Yeni başlayanlar için tavsiyem 1.1 birinci kullanın.
Aşkım son bulur içinde o düşler.
Klipleri daha çok ortalamaya çalışalım. Video daha iyi görünsün. Buradan geçiş kısımlarını nasıl yapacağımıza bağlı ayarlayalım. Şimdi videolarınıza yazı nasıl yazılır onu göstereceğim. Ekran görüntüsü alıp bu yeşil ekranı alın, istediğiniz şekilde bir yazı yazın ve indirin. Yaptığınız videoya tıklayıp yaptıklarımı yapın. İşte böyle şeffaf bir yazı ortaya çıkıyor. Videolarda kullanıyorum, kaliteyi biraz daha iyi yapıyor sanki, isteyenler kullansın. Bu fotoğrafı ekran görüntüsü alıp yapabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz abone olup beğeni ve yorum atar mısınız? Yanlış yapmışım, doygunluk ve kontrastı tekrar düzenleyelim.
Arkadaşlar böyle oluyor. Daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Sonraki videolarda daha güzel öğreteceğim. İlk videom olduğu için biraz karışık oldu. Allah'a emanet olun.